Merhaba arkadaşlar, meteorolojiden kuvvetli sağanak uyarısı geldi. Şehirlerde teyakkuza geçilmişti. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bu arada açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Meteorolojiden yapılan son tahminlere göre Karadeniz, İç Anadolu'nun doğusu, Doğu Anadolu'nun kuzey ve batısı ile Çankırı ve Kahramanmaraş çevrelerinde sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor. Hava sıcaklıkları yurdun batı ve güneyinde mevsim normallerinin 2 ila 4 derece üzerinde, iç kesimleri ve doğusunda ise 1 ila 3 derece altında seyretmesi beklenmekte. Rüzgarın ise genellikle kuzey yönlerden Akdeniz'in doğu kıyıları ile ülkemizin güneydoğusuna güney ve güneybatı yönlerden hafif ara sıra orta kuvvette güney ve iç Ege, Batı Akdeniz'in iç kesimleri, İç Anadolu'nun batısı, Orta Karadeniz'in kıyıları ile Doğu Anadolu'nun güneydoğu kesimlerinde yer yer kuvvetli olması bekleniyor. Yani ülkemizin birçok yeri rüzgarlı. Ordu'da teyakkuza geçildi. Ordu'nun Ünye ilçesinde öğleden sonra başlayan ve şiddetlenen yağmur sonrası sel meydana gelirken birçok evi, araçları ve mahalleler su bastı. İlçe merkezinden geçmekte olan Tabakhane Deresi'nin de debisi yükseldi. Ünye'den öğle saatlerinden sonra etkili olan gök gürültülü sağanak nedeniyle iş yerlerine, evleri, cadde ve sokakları su bastı maalesef. Tabakhane Deresi de taşmak üzere. İlçe merkezinden geçen Tabakhane Deresi'nin de taşkın riskiyle karşı karşıya kalmasının ardından teyakkuzda olan bütün ekipler harekete geçerek tedbir aldı. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.